Beni hep kavgalarımdan bildiler. Yarım bıraktığım okul, bir bir tembihleyen anam, sevdiğim kız, sevdiğimi bilmeyen kız. Beni hep kavgalarımdan bildiler. Ulus'ta bir Kasım akşamıydı. Işığımı çaldı kızıla çalan karanlık. Ak alnına al kan damladı yiğidimin. Kahpece vurup kahpece kaçtı parkalılar. İşte o akşam sıktım yumruklarımı, eridi avuçlarımdan, anamdan miras merhamet. Şehit evi yüreğimde, çelikleşen sevdama, çifte su diye kan verdi alperenler. Tabanca tutuşturup elime, çıktı içimden tabutlarla masum düşler. Aynalara minnetsiz geçirdiğim gençliği, meğer nice gömülenler hiç gömülmemişler. Bir hoyrat diyemedim aşka dair, kurşunların söylediği türküyü bildim ancak. Yalnız, çaresiz, belimde tabanca, sevdiğimden, sevdiğim için kaçtım. Anlaşılmak değildi derdim. Kitapların önünden hep mahcup geçtim. Gül dalında bulunsun isterdim parmak izim. Bağışlayın beni. Babasına doymayan kızım. Kanıma kan, canıma can aldım. Acımadım vurdum, gözümü kırpmadım. Her kavgam gecesi rüyamda, geleceğin büyük ülkesinde kavga etmeyen çocuklar gördüm. Rabbim bilir, dinim devletim, bayrağım, ülküm için geçti.
Yine bir Kasım günüydü. Bir hurda yığınında buldular beni. Senelerdir horozlanan tetikler. Öldükten sonra vurdular beni. Reisini dinlersen, reisini dinlersen, yarım kalmamalı hayallerimizin gerçeğe hicreti. Koy düşmanlar ellerini zillesinler. Anlatmaktan ötesi düşer sana halo. Bırak beni, bırak beni, bırak beni eşkıya bilsinler.